Babaların yüreği. Karagöz'le Hacivat, Karagöz'ün bahçesinde sohbet edip çay içmektedirler. Bahar gelmiş, çiçekler açmakta, kuşlar neşe saçmaktadır. Çocuklar top oynarken birden kavga etmeye başlarlar. Hacivat'ın oğlu öfkeyle bağırır.
Ver o topu diyorum.
Karagöz'ün oğlu topa iyice sarılıp karşılık verir. Karagöz'ün oğlu ne demiş olabilir?
Niye verecekmişim tapuyu? Bu bahçede tapusu da bizim.
Hacivat'ın oğlu kızmakla gülmek arasında gidip gelir.
Aynı babası. Topu ver diyorum sana, tapuyu değil. Yoksa kötü olacak.
Karagöz'ün oğlu babasının yanına doğru gider. Karagöz'ün oğlu babasının yanına gidince ne yapmıştır?
Hiç de bile. Topu vermem. Daha çok canımı sıkarsan babama söylerim seni.
Hacivat'ın oğlu da yaklaşır babasına doğru. Gururla babasına baktıktan sonra
Söylersen söyle. Ne olacak sanki?
Karagöz'ün oğlu babasının arkasına geçer ve arkadaşına babasının ellerini göstererek
Benim babamın kocaman elleri var. Seni de senin babanı da döver.
Bu sözleri duyan Hacivat'ın oğlu öfkeyle yürür ve arkadaşının elindeki topu almaya çalışır. Çocuklar yere yuvarlanırlar. Karagöz'le Hacivat zor da olsa onları ayırırlar. Hacivat üzüntüsünü belli ederek sorar.
Niçin böyle yapıyorsunuz çocuklar?
Karagöz'ün oğlu soruyu sorana da bak dercesine yumruklarını sıkarak cevap verir.
Böyle konuşmayı ve dövüşmeyi sizden öğrendik Hacivat amca.
Karagöz ve Hacivat çocuklarına nasıl cevap vermiştir? Karagöz'le Hacivat sakallarını sıvazlar, birbirlerine bakar ve çocuklara hak verircesine başlarını sallarlar. Karagöz söze girer tatlı bir ses tonuyla. Tamam da çocuklar, biz şakacıktan kavga ediyoruz. Bizi izleyenler gülsün diye. Arkadaşının sözü bıraktığı yerden Hacivat devam eder. Karagöz kardeşim doğru söylüyor çocuklar. Biz birbirimizi çok seviyoruz. Karagöz elini Hacivat'ın omzuna atar. Sevgiyle kendine doğru çeker. O zaman sevgimizi herkese ilan edelim Hacı Cavcav. Hacivat da elini Karagöz'ün omzuna atar. Edelim Karagöz'üm edelim. El ele tutuşup mutluluğa gidelim. Karagöz'le Hacivat el ele tutuşup beraberce bir şarkıya başlarlar.
Dostluğu, kardeşliği nerede olsa överiz. Yüreğimiz kocaman. Biz herkesi severiz. Babalarının dostluğunu gören çocuklar ne yapmıştır? Yeniden top oynamaya başlarlar. Bunun üzerine Hacivat ve Karagöz de oyuna katılır. Maç neşe ve sevinç çığlıkları arasında herkes yorulana kadar devam eder. Bestami Yazgan.